Türkiye'nin yüz yedi yıldır resmi olarak savaş halinde olduğu ülke, San Marino. Diğer ülkelerle barışçıl politikalar izleyen Türkiye'nin yüz yedi yıldan beri San Marino ile savaş halinde olduğunu biliyor musunuz? Bu küçük ülke ile Türkiye arasında kağıt üzerinde bir savaş var. İki insan arasında bazı yanlış anlaşılmalar olmasını beklersiniz. Bazen hata yapabiliriz, kavga edebiliriz. Peki aynı şey devletler arasında olabilir mi? Devletler kavga ettiklerinde bu olay savaşa gidiyor. Bunun örneğini geçmişte ve günümüzde defalarca kez gördük. Geçmişinde pek çok savaşa katılan Türkiye ve önceki Türk devletleri var. Askeri anlamda birkaç sayılı ülkeden biri olan Türkiye, bu gücünü caydırıcı güç olarak kullanıyor. Peki iki bin yirmi Dünya Bankası verilerine göre sadece otuz üç bin dokuz yüz otuz sekiz kişilik bir nüfusa sahip olan San Marino ile Türkiye arasında hala sürmekte olan bir savaş olduğunu biliyor musunuz? Eğer içerisinde yaşadığımız bir ülke savaştaysa bunu biliriz. Ancak Türkiye, Dünya Savaşı'ndan beri San Marino ile resmen savaş durumunda. Bu savaşın hikayesini anlatacağız. Ancak önceden içinizi rahatlatmak için söyleyelim. Türkiye ile San Marino arasında yüz yılı aşkındır devam eden savaşta hiçbir insan hayatını kaybetmedi. Bu, daha çok kağıt üzerinde başlayan ve sonrasında unutulan bir savaş. Her şeyi Dünya Savaşı ile başladı. Güney Avrupa'da İtalya Yarımadası içerisinde yer alan küçük bir ülke olan San Marino, küçük olmasına rağmen son derece garip bir tarihe sahip. Bu garip tarihini bir köşeye bırakıp bizimle olan kısma geldiğimizde ise, bu ülkenin Türkiye ile savaş halinde olduğunu görüyoruz. Sadece otuz üç bin dokuz yüz otuz sekiz kişilik nüfusa sahip ülkeyi Türkiye ile kıyaslamak açıkçası çok doğru değil. Ancak fikir olması adına Türkiye'nin seksen bir ili arasında en az nüfusa sahip olan Tunceli'nin dahi seksen üç bin altı yüz kırk beş kişilik nüfusu bulunduğunu belirtelim. Osmanlı Devleti'ne ilk başta son derece ağır şartları olan Sevr Antlaşması imzalattırıldı. Bu anlaşmaya tepki gösteren Mustafa Kemal Atatürk ve onunla aynı fikirde olan komutanlar ve halk, Kurtuluş Savaşı'nda büyük bir mücadele göstererek anlaşmayı geçersiz kıldılar ve bin dokuz yüz yirmi üç yılında Lozan Barış Antlaşması ile ülkemizi kurtardılar. İtilaf devletlerinde yer alan San Marino, iki tarafta da unutuldu. Anlaşmalara herhangi bir yetkiliyle çağrılmayan, çağrılsa da zaten katılmayan ülke, bu sebeple ittifak devletleriyle kağıt üzerinde savaşmaya devam etmiş oldu. Yıllar içerisinde bu sorunun farkına varıldı ve bin dokuz yüz otuz dört yılında Almanya, bin dokuz yüz otuz yedide Macaristan ve Bulgaristan'la barış antlaşmaları imzalandı. bin dokuz yüz seksen altı yılında ise Avusturya ile San Marino arasında barış antlaşması yapıldı. Bu olayın ardından San Marino ile barış antlaşması yapmayan tek ülke Türkiye kaldı. yüz yedi yıldır savaş halinde olduğumuz San Marino'yla ne zaman barış antlaşması yapılır bilinmez, ancak bu kavganın en kısa sürede son bulmasını umut ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.